Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gene bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Biraz hastayım arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Neyse, bugün arkadaşlar yine çok hızlı bir bridge taktiği. Yani güzel bir taktik. Ya ben ne Yusuf kullanıyoruz. Yusuf. Neyse, ben kullanıyorum. Güzel bir taktik. Çok iyi bir taktik. Bir bridge falan değil yani. Arkadaşlar bakın. Ya bir koordinata falan ihtiyacınız yok. Neyse. Böyle geliyoruz. Ya shift falan basma. Makroyla God Bridge 5 3 4 blok gidiliyor. Biliyorsunuzdur zaten. Ya makroyla God Bridge 4-5 blok yapılıyor. Ben de bunu kullanarak yeni bir bridge taktiği buldum. Bak, geliyoruz ya. Dur. Bakın. Neyse, tekrar yukarı çıkayım. Bakın. Zınk zınk dur. Zınk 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 düştüm. Tek oyunculuğdayım. Hiç oyuna girmekle uğraşamazdım. Neyse. Zınk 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 dur. Zınk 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 dur. Tabi bakın, durduğunuzda S'ye sakın basmayın. Düşersiniz. Zınk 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 dur. Zınk zınk. <laughs> Arkadaşlar, çok lanetli bir seed'deyim şu an. Bunun sebebini bilenler var mı? <laughs> Dünya oluşturucusu kodu 0. Bir efsane görürsem SS alırım. Paylaşırım. Çok lanetli bir seed. Bu seed niye böyle? Bu bridge de çok güzel ya. Moonwalk öğrenemem ya. Videolarını izliyordum ama öğrenemem. Benden Moonwalk beklemeyin, yapamam. Makro ile God Bridge de yapılmıyor.
Arkadaşlar biraz yukarı çıkıp deneyeyim mi? Bundan korkuyorum. Biraz yukarı. Aa, oluyordu. Oluyordu. Yok. Neyse. Yani olmuyor. Arkadaşlar bir de böyle bir şey var. Bunu zaten %90 biliyorum. Ben biraz yamuk yapıyorum. Oradan mesela yanlış oldu. Zaten böyle bakalım. Yani God Bridge çapraz yapabiliyorum. Zaten biliyorsunuz. Ya yeni bir iş taktiğiler bu da. Ya siz bilirsiniz. Bro. Neyse. Yani bu bir iş taktiğini ben sevdim. Yani kendim buldum. Arkadaşlar vallahi başkasından gördüm. Vallahi başkasından görmedim. Bir şey yapmadım. Yani dedim bir düşündüm. Lan dedim böyle bir şey yapsam nasıl olur? Sonra aklıma yattı ve oluyor da. Yani alıştırma yapsanız ki benim de yapmam lazım. Bu bir iş taktiği artık hani çok iyi bir taktik. Ya ben yani hızlı bence. Hızlı ya da siz normal speedle devam edebilirsiniz. Böyle. Ya da bu taktikle de olabilir. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.